Olacağım. Hedefin buysa bunu yapayım derken ister istemez kendin o gücün kontrolüne giriyorsun. Lakin Müslümanın hedefinde Batılılar gibi değil, Müslümanın hedefinde hakkı ve adaleti tesis etmek var. Burada Müslüman kendi icat ettiği aletin kontrolüne girmez. O alet senin icat ettiğin üretim sistemi, hakka göre bir üretim sistemi koyarsın. O üretim sistemi de seni ancak hak ahlakı sana verir. Ama sen üretim sistemini paraya göre, dünyaya göre, kendi kavmine göre koyarsan, menfaatlerine göre koyarsan, dolayısıyla o üretim sistemi zaman içerisinde kendi ahlakını getiriyor, sana dayatıyor. İşte Cemal Pervan'ın söylediği bu. Yani daha önceden öğrenmiş olduğu veyahut da sahiplenmiş olduğu bir bakış açısı bu.
Evet, aynen.
Fakat bunu İslam üzerinden sen değerlendirmen lazım.
Ben de katılıyorum.
Çünkü biz batılı değiliz. Biz Kur'an'a iman etmişiz. Bizim üretim ahlakımız da Kur'an'a uygun olur. Ve bu üretim ahlakı da asla bize gayri İslami hakkın dışında başka bir ahlak dayatmaz, dayatamaz. Mümkün değil. Ama sen İslami vasıflarını yitirirsen Batılılar gibi ben yeryüzüne hakim olacağım, benim kavmim en güçlü olsun, benim kavmim dünyaya bedeldir diye bu mantıkla hareket eder de üretim araçlarını güçlendirirse zaman içerisinde bu üretim araçlarını başkalarıyla rekabete giriyorsun. Ondan sonra da o sana kendi ahlakını getiriyor, dayatıyor.
Yani
Yani kısacası ilkelerimizi Kur'an'a uydurmaya çalışmak yerine Kur'an'ı ilkelerimize uydurmaya çalışıyoruz yani.
çok güzel. Yani ayette diyor ya, biz güç ayetini, yani o teknolojiyle, zenginlikle, malla, mülkle güç ayetini insanları korkutmak için kullanın diyor Allah. Biz ayetlerimizi ancak korkutmak için göndeririz ifadesiyle Müslüman olanlar iktidar sahibi olduğu zaman ekini ve nesli yok etmez, ekini ve nesli korur ve mazlum olanların, yoksul olanların zalimler tarafından ezilmesine müsaade etmez. Bunu için anlatıyor Allah.
Yani burada üretim belli bir süre sonra kendi ahlakını sana dayatır. Öyleyse biz teknolojiden vazgeçelim, üretim yapmayalım demek. Yani ben hastane kurmayayım, doktor yetiştirmeyeyim çünkü belli bir süre sonra bu doktorlar para alışverişi bilmem neyi bana getirir, kendi ahlakını dayatır gibi bir şey. O zaman hastaneyi ortadan, doktoru ortadan kaldırırsan sorun çözülüyor mu peki?
Aynen.
Ama sen doktorunu da, hastaneni de, oradaki tedavi edilecek ilacı da hak ilkeleri içerisinde bunları yaparsan hakka hizmet edersin. Sen bunları kapitalist ilkelerin doğrultusunda yaparsan batına hizmet edersin ve onun kölesi olursun yani.
Evet.
Evet.
Abi Allah razı olsun hepinizden.
Sözü olan var mı? Teşekkür ederiz. Cümleten hayırlı günler.
Oldu. Allah'a emanet olun.
Allah razı
Allah razı olsun. Selamun aleyküm.
Hadi Allah'a emanet olun.
Emanet
Hayırlı günler.
Hadi selamünaleyküm.
Enfal suresi yarın.
Hayırlı Allah işlerimizi rast getirsin.
Amin.
<laughs>
Amin.
Amin. Allah razı olsun.
Cümlemiz. Hadi selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.